Gökyüzü ağlamazsa yeryüzü gülmez. Böyle der büyüklerimiz. Bu gözyaşlarını biriktiren dağlar doğa anamızın kalbi gibidir. Kalbimiz nasıl kan pompalıyorsa vücudumuza, dağlar da akarsuları pompalar. Vadilere, ormanlara. Gökyüzünden gelen hayat, tüm canlılara akarsularla taşınır. Su, ulaştığı her noktaya can verip tekrar gökyüzüne döner. Doğa kusursuz bir beden gibi çalışır. Bu bedeni var eden suyun ta kendisidir. Anadolu, bu kusursuz döngünün nakış gibi işlediği benzersiz topraklar. İki kıtanın, sayısız kültürün, binlerce canlının geçiş noktası. Kuzeyinde topraklarını doğudan batıya kat eden Karadeniz dağları, güneyinde Afrika'dan gelen sıcak, bunaltıcı havaya siper olan Toroslar ve ortasında uzanan geniş, yüksek Anadolu düzlükleri. Doğudan batıya uzanan sıra dağlar Anadolu'da üç farklı iklim kuşağı oluşturur ve binlerce canlıya ev sahipliği yapar. Tüm Avrupa'da on iki bin bitki türü yaşarken bu sayı sadece Anadolu'da on bindir. Ne var ki bu zenginliğe can veren su kaynaklarımız her geçen gün tükenmekte. Yanlış su politikaları nedeniyle Anadolu artık su fakirliği sınırında. Tüm doğal zenginliği bu çok hassas su dengesine bağlıyken denge bozulmak üzere. Ve biz hala suyu nasıl kullanacağımızı öğrenmeye çalışıyoruz. Gelin size bu topraklarla ilgili bir masal anlatalım. Modern zamanlardan birinde Anadolu'yu idare eden yöneticiler bir karara varırlar. Onlara göre milyonlarca yıldır akan nehirler boş yere akmaktadır. Ne yapmalı diye düşünüp bir çözüm yolu bulurlar. Önceden yaptıkları yüzlerce baraja yüzlerce yenisi eklenmelidir. Nehirlerden çok uzakta yaşayan kentli nüfusun enerji ihtiyacı çığ gibi büyürken sular boşa akmaktadır.
Dev makineler vadileri işgal eder. Milyonlarca ton kum ve çimento nehirlerin üzerine setler örer. Yeni barajlar inşa edilir. Ama küçük dereler hala boşa akmaktadır. Onlardan da enerji üretmek gerekir. Hükümetin bu yatırıma gücü yetmeyince bol paralı iş adamları bulunur. Yerli ve yabancı bankalar ucuza kredi vaat eder, hükümet ise enerjiyi satın alma garantisi verir. Teklif o kadar caziptir ki her türlü sektörden yatırımcılar harita üzerinde dere aramaya başlar. iki bin yeni santral için Anadolu'nun tüm dereleri satılır. Milyonlarca ağaç kesilir. Derelerin suyu borulara hapsedilip kilometrelerce ötede bir uçurumun başına getirilir. Uçurumdan düşürülen su türbinleri çevirip enerji üretecektir. Suya yapılan bu akıl almaz müdahalenin adı nehir tipi hidroelektrik santral. Kısaca H E S'tir. H E S işi o kadar karlıdır ki milyonlarca dolara mal olan yatırımlar aldıkları krediyi birkaç yılda geri öder. Ardı ardına dizilen santraller kaynağından aldığı suyu denize ulaşana dek borulara hapseder. Bazı vadilerde tek nehre onlarca santral yapılır. Önce derenin canı çıkartılır, sonra da suyun yüzde onu, çoğu zaman daha da azı can suyu adıyla yatağına bırakılır. Kimi zaman bu yüzde onluk can suyu dahi bırakılmaz. Köylü başına geleni geç de olsa anlar. Yaşadıkları vadiler acımasızca yok ediliyor, dereleri kuruyorken güvendikleri yöneticiler bu yıkımı yapan şirketleri savunmaktadır. Yüzyıllardır yaşam kaynakları olan akarsular artık kendini temizleyebilecek güçte dahi değildir. Çaresiz kalan köylü hakkını aramak için hukuka başvurur. Ancak dava masrafları büyük, maddi imkanları dardır. Kimisi geçim kaynağı hayvanlarını, kimisi kışlık ürününü satar. Ama yargı yolu dolambaçlı ve uzundur. Yıkım gözlerinin önünde devam ederken lehlerine alınan yargı kararlarının dahi uygulanmadığını görürler. Geriye isyan etmekten başka çare kalmaz. İsyan ettiklerinde ise karşılarında o güne kadar güvendikleri kolluk kuvvetlerini bulurlar. Vatan haini olmakla ya da gelişmemizi istemeyen dış mihrakların maşası olmakla suçlanırlar. En temel yaşam hakkını savunan köylü bölücülükle itham edilmektedir. Yönetici sıfatı taşıyanlar gerçekten daha mı iyi biliyorlar doğru yaşamın nasıl olması gerektiğini? Su gerçekten boşuna mı akıyor yatağında? Ya bu ağaçlar? Boşuna mı yükseliyorlar vadilerde? Bizi yönetenler sayıkladıkları bu korkunç masala gerçekten inanıyorlar mı? Bilmiyoruz. Bildiğimiz gözlerimizin önünde süregiden bu katliamın pembe bir masal değil, kanlı canlı bir gerçek olduğu.
Hasankeyf, yanında akıp giden Dicle Nehri'nden hayat bulan, on beş bin yıldır doğayla uyum içinde yaşamış onlarca medeniyetin beşiği, İnsanlık tarihinin gözlerimizin önünde pırıldayan canlı kanıtı Hasankeyf. Gerçekten enerji uğruna suya gömülmeyi hak ediyor mu Hasankeyf? Antik dönemin en eski şifa merkezlerinden biri olan Allianoi, üzeri acımasızca kum ve betonla kapatıldı. Şu anda Yortanlı Baraj Gölü'nün yükselen sularına gömülüyor. Birkaç pamuk tarlasını sulamasına feda edilebilecek kadar önemsiz mi Allianoi? Doğanın bu kusursuz dengesi, onunla iç içe geçmiş insanoğlunun bu sade yaşamı, binlerce yıldır nesilden nesile aktarılan gelenekler. Gerçekten hiçbir anlamı yok mu bunların? Belki de oturup tekrar düşünmeliyiz. yirmi beş yıl içinde dünya nüfusunun yarısı su kıtlığı gerçeğiyle karşı karşıya kalacak. Biz ise derelerimizin her birini başka bir şirkete pazarlıyoruz. Hem de kırk dokuz yıllığına. Hükümet derelerimizin satılmadığını, sadece kullanım hakkının kiralandığını söylüyor. Ancak şu an iletim hatlarındaki kayıp ve kaçaklar nedeniyle yitirdiğimiz enerjinin H E S'lerin üreteceği enerjiden çok daha fazla olduğunu açıklayamıyor. Onlara göre santraller doğaya da hiçbir zarar vermiyor. Oysa bu yıkımı bizzat yaşayanlar için manzara çok farklı. Asırlardır birlikte yaşadıkları akarsular katledilirken onlar var güçleriyle yaşam haklarını savunuyorlar. Kimi zaman iş makinelerine karşı bedenlerini siper ederek, kimi zaman kendi askerleriyle karşı karşıya gelerek.
Artık biliyoruz ki su savaşlarının eşiğindeyiz. Bu savaş daha önce yaşadığımız hiçbir savaşa benzemiyor. Bu bir yaşam savaşı. Bu su sadece bizim değil. Bu su doğada yaşayan bütün canlıların. Bu su henüz doğmamış çocuklarımızın. Kim olursak olalım, nerede yaşarsak yaşayalım, su olmadan hayat olmaz. Artık onu korumak için ayağa kalkıp haykırma zamanı. Bu hepimizin sorumluluğu. Su yaşamın ta kendisi. Su yoksa biz de yokuz. Su yoksa hiçbir şey yok.